Köpeğin Evi. Kış geldi mi köpek ezilir büzülür. Kışın soğuğu onu perişan hale sokar. Kışa dayanamıyorum, sağ kalırsam taştan bir ev kurmam gerek. Yaz gelince dişimle, tırnağımla çalışıp çabalayayım. Kışın barınmak için bir taş ev yapayım der. Fakat yaz gelip de ısındı mı, kellesi kemiği yerine geldi mi, ilikleri kemikleri kızışıp derisi gerildi mi, kendisi koskocaman görür de, iyi ama ben hangi eve sığarım ki der. İrileşir, ayağını çeker, tembel tembel, karnı tok, sırtı pek, kendine güvenmiş bir halde kölgeye çekilir. Gönlü bir ev yap derse de o, söyle be yahu ben nasıl olur da bir eve sığarım ki diye yanıt verir. Sen de bir derde, bir sıkıntıya düştün mü büzülürsün. Hırs kemiklerin bitişir, küçülür kalırsın. Tövbeden bir ev yapayım, kışın o evceğizde barınayım dersin. Fakat dertten kurtuldun da hırsın büyüdü mü, köpek gibi senin de ev sevdan geçer gider.